Linux kullanmanın bize ne gibi avantajları olur? Ee, mesela ben şey seviyorum. Ee, bir program kurduğumda şey, işletim sistemi Ubuntu kullandım birkaç defa. Ee, oturup da bir ofis programı kurmuyorum. Ee, bir P D F programı tekrardan kurmuyorum.
Evet.
Ee, bir program lazım olduğunda işte crack'ini vesairesini falan aramıyorum. Ee, virüs, virüs gibi bir şeyle uğraşmıyorum. Bunlar en temel.
Tabii o zaten önemli fark.
Evet, bunlar en temel mesela herkesin rahatlıkla e, görebileceği temel farklılıklar ve şeyler, güzellikleri diyeyim. Bunun dışında teknik olarak veya onun dışında ve daha da ileri aşamada bizi rahatlatan e, altyapıda diyeyim, belki de senin bildiğin bir şeyler var mıdır?
Ya öncelikle dediğin gibi e, son kullanıcı açısından, yani teknik olmayan bir insan açısından, normal bir ofis kullanıcı açısından baktığın zaman zaten kurduğun zaman içine her şey geliyor gerçekten de. E, yani ofis yazılımları olsun, dediğin gibi internet tarayıcısı vesaire ve bunları e, hani hoşuna gitmeyenleri de çok rahatlıkla değiştirebiliyorsun yazılım yükleme merkezine. Ya aslına bakarsanız insanlar yavaş yavaş bu rahatlığı istiyorlar çünkü yani herkes adeta e, cep telefonu olarak Android veya işte iPhone'a alışmış oldukları için oradan uygulama yükleme kolaylığının aynısı aslına bakarsanız e, şeyde de var. Yani <clears throat> Linux dağıtımlarında da var. Yani Windows'taki gibi bir exe dosyası çekmeden, e, herhangi bir kurulum sürecinden geçmeden doğrudan sadece birkaç tıkla olayı halledebiliyorsunuz. İnsanlar tabii bu Linux'a çok alışık olmadıkları için bu kolaylığı bilmiyorlar. Bu kolaylığı cep telefonlarından alıştılar yavaş yavaş. E, bilmiyorum işletim sistemlerinde de, yani masaüstü bilgisayarında da belki aynısını görürlerse Linux'a ısınabilirler.